Sen Çal Kapımı dizisinde başrol oynayan Hande Erçel ve Kerem Bürsin, geçtiğimiz günlerde Hint Okyanusu'ndaki Balayı Adası olarak bilinen Maldivlere gitmişti. Hande Erçel ve Kerem hakkındaki iddiaların ardı arkası kesilmiyor. Erçel'in ablası Gamze'nin de Maldivler'de olması kafaları iyice karıştırdı. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Maldivler tatilinin kaçamak falan olmadığı kesin. Hande Erçel'in ablası da ailesiyle orada. Üç olasılık var. Ya reklam anlaşması, ya beleş tatil ya da Kerem o kadar damat oldu ki ailece tatillere gidilebiliyor. Aralarındaki ilişkiyi hep muallakta bırakıyorlar. Ama bir yandan da sürekli kuşkuları arttıracak mizansenler yapıyorlar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Maldivler tatili de bu yüzden çok ilgi görüyor. Oradan paylaştıkları her karede aynı temcit pilavının altı tekrar yakılıyor. Soru şu, acaba Türkiye'nin en ünlü ikilisi tatil kaçamağı mı yapıyor? Aralarında gerçekleşen bir ilişki var mı yoksa bizi mi trollüyorlar bilmiyorum. Ama çıktıkları bu son Maldivler seferinin kaçamak olmadığı kesin. Hande Erçel'in ablası da ailesiyle orada. Ablalı yeğenli kaçamak mı olur? Üç olasılık var. bir. Hepsi oteli etiketleyip paylaşım yaptığına göre bu bir reklam anlaşması. iki. Reklam anlaşması değilse bile fırsat ayaklarına gelmiş bir beleş tatil. üç. Kerem artık o kadar damat olmuş ki ailece tatillere falan gidiliyor.